Yılport Samsunspor'da bu sezon muhteşem performans sergileyen Yunus Emre Çift, Beşiktaş'ın radarına girmeyi başardı. Kırmızı Beyazlıların şampiyonluğunda dikkat çeken isimlerden Yunus Emre Çift ile birçok kulübün adı anılmaya başlandı. Sezonu başarılı bir şekilde tamamlayan Yılport Samsunspor'da bu sezon muhteşem performans sergileyen Yunus Emre Çift, Beşiktaş'ın teknik direktörü Şenol Güneş'in genç stoperin peşinde olduğu belirtilirken Samsun'dan dostlarını da arayarak bilgi topladığı iddia edildi. Karadeniz ekibinde teknik direktör Hüseyin Eroğlu'nun takıma gelişi sonrasında mükemmel performansıyla Süper Lig ekiplerinin dikkatini çeken Yunus Emre Çift, Beşiktaş'ın dışında Başakşehir Kulübü'nün de yakından ilgilendiği öğrenildi.